Ha, baktık Google'da, Google haritaya. Buradan sağa dönmem lazım. Öyle diyor. Şey diyordum, Japonya geceleri mi diyordum. Ben şimdi Japonya'dan döndükten sonra bir tane YouTube'da bir video çıktı karşıma. Şimdi orada belli başlı içkiler var, tamam mı? Böyle kutu, hani şey gibi, gazlı limonata gibi ama hani alkol oranı yüksek, hatta tam şeyde yani Japon kurallarının diyeyim sınırında, içilmesi kolay ve gençler tarafından aşırı sevilen bir alkol türü. Ve hani insanlar bayağı şey bağımlılık yapıyormuş yani gençlerde. Yani kız şey diyordu videoda, sabah canım çekiyor başlıyorum ve hani yatana kadar içiyorum falan diyordu. Burası person only. Buradan yürüdüm ya, iyi ki kimse görmedi. 1000 doları dayarlar falan. <laughs> Neyse. İşte bayağı şey bağımlılık yapıyormuş. Yani oradaki doktorlar falan da şey diyor. Uyarıyorlar insanları, özellikle gençler arasında ki <laughs> gerçekten görünüyordu yani yerde o şeyin biraların kutuları falan. Ve insanlar gerçekten dağıtıyordu yani hani gerçekten yani bir oraya sıçmadıkları kalıyordu diyeyim ben size, böyle bağıra çağıra ağlıyorlar şöyle böyle falan. Yani tamamen bırakıyorlardı kendilerini. Çok rezaletti falan yani. Burada kimse yok ama yani burada zaten 10.30'dan sonra alkol satışı duruyor. Yani bu sıralar Japonya'da karışık diye duyduydum zaten. Yeni başbakan mı ne seçmişler? <laughs> Meloni miydi İtalya'nın başbakanı? Onun gibi bir kadın. Faşist bir kadın seçmişler. Bakalım ne olacak. İleride Türkler ve köpekler giremez diye yazılar görecek miyiz acaba? Bilmiyorum. Buradan böyle düz gitmem lazım galiba. Öyle bakalım.